Merhabalar, herkese iyi akşamlar. Çünkü hatta iyi geceler. Bu videoyu kayıt yaptığım saat Masumlar Apartmanı biter bitmez. Hatta son reklam anında yapıyorum bu kaydı. Selamlar sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bir haftadır yoktuk. Geçen hafta e, video atamadım. Çünkü şu anda gördüğünüz dekorun yenilenmesiyle ilgili bir uğraşlarımız vardı. Masamızı boyadık. Değişiklikler yaptık. Homemade bir boya yaptık aslında. Ev yapımı. E, tamamen kendi çabalarımızla olan bir şey. Onunla ilgili bir video da gelecek ama biz önce bu akşam yine ah, büyük bir heyecanla, büyük bir coşkuyla izlediğimiz Masumlar Apartmanı'nın yeni bölümünün analizine geçelim. Hazırsanız başlıyoruz. Bu bölüm aslında ikiye bölünmüştü diyebiliriz. İlk yarısı hemen hemen ilk yarısını kapsayan bir süre. İnci'nin babasının vefatından sonra işte Ege'nin yaşadığı sıkıntılar, İnci'nin onu o anın şokunu yaşaması, hiçbir şey yokmuş gibi davranıp ondan sonra radyoda patlaması vesaire. Ee, bununla ilgili sahneler, babasının defin işlemleri sonrası vesaire, bunları izledik. İkinci kısımda da Safiye ve e, Naci ile alakalı bölümler, daha çok onların yoğunlaştığı sahneler vardı. İsterseniz başlayalım. İnci'nin babasının vefatıyla başlayalım. İnci ve babasının vefatını Safiye'den tokat yedikten hemen sonra öğrenmişti. Geçtiğimiz bölümde öyle bırakmıştık. Bu bölümde de bu gerçekle yüzleşmesi e, ile başladı. Babasından ne kadar nefret ettiğini, ona nasıl öfkeler duyduğunu hepimiz biliyorduk. Zaten bu öfkeyi de iki şekilde gösterdi. İlk olarak babasının ölümünün sanki hiç umrunda değilmişçesine davranıp radyoya gitmesi, programını yapması. İkinci olarak da annesinin yanında gömüldüğünü görünce işte çılgına dönüp mezarına eşelemeye başlamasıyla bunu gösterdi. Bunun yanında radyoda e, seyirciye o patladığı, hakaretler yağdırdığı, bağırıp çağırdığı sahne gerçekten çok önemli ve çok kıymetliydi. Çok müthiş cümleler vardı. Kovulmasına sebep oldu belki ama şahsım adına söyleyeyim, ben olsam ben de aynı şeyleri söylerdim, tutamazdım kendimi. Çok da doğru cümleler kurdu. Hiçbir şey bir çocuğun hayatından, hiçbir şey bir çocukla anne arasındaki bağdan daha kıymetli değildir. Hiçbir radyo, hiçbir iş, hiçbir para bunun karşılığını veremez diye düşünüyorum. Mezarlıkta annesinin yanına gömülmemesini istemesi de gayet makuldü. Çok da haklıydı bir seyirci olarak. Ben, ben olsam öyle. Ben de aynı tepkiyi gösterirdim. E burada İnci'nin dedesine iş düşüyor aslında. Sen nasıl çocuğunun katili olan kişiyi gidersin çocuğunun yanına gömersin. Bu da artık yani işin gerçekten saçmalama boyutuydu. İşte o adamı evine alması, ona bakması, torununun hatırına bile olsa hani her şeyi tamam ama gidip de kızının yanına gömemezsin diye düşünüyorum.
İkinci kısımda Naci'nin gidişiyle alakalı kısımları gördük. Artık Naci hastalığını neredeyse artık son demlerine geldiğini fark ettik. Çünkü çok halsiz, çok bitkin, konuşmakta bile güçlük çeken bir Naci vardı bu bölüm. Zaten normalde de çok sakin bir yapısı olan karakterdi Naci karakteri ama Safiye'nin de karşılaştığı o anda e, artık kendisi de bir şey yapamayacağını, bunu artık daha fazla saklayamayacağını fark etti ve Han'ın baskısıyla gitmeyi tercih etti. O gidiş sahnesi, o veda sahnesi gerçekten insanın böyle içine oturan bir andı. Çünkü e, Safiye şunu söyledi. Bir daha pencereden bile dışarı bakmam. Hadi o tamam da gökyüzüne nasıl bakarım dedi. Gerçekten o yani insanın kalbine işleyen bir sahneydi. Orada iç, içimden şunu söyledim. Arkadaşım, bu kadını tekrardan e, batıracaksan niye geldin? Öleceksen niye geldin? Hiç gelmenin de bir anlamı yoktu. Bir yandan biraz daha geri dönecek olursak Safiye ile İnci'nin babasının vefatından sonraki e, konuşmaları gerçekten yine bu bölüme damgasını vuran sahnelerden birisiydi. Özellikle Ege ile alakalı Safiye'nin söylediği şu cümle bana çok dokundu. Bu dünya ona bir ana borçlu dedi. Cidden hani bu, bana göre bu bölümün en önemli cümlesiydi diyebilirim. Ee, evet, hepimiz acı yaşıyoruz. Hepimizin içerisinde öfkeler var. Ee, bazılarımız anne sevgisi göremedik, bazılarımız baba sevgisi göremedik ama kardeşlerimiz için dimdik ayakta durmamız gerekiyor. Bize hayatın biçtiği rol de bu maalesef dedi. Gerçekten Safiye gibi, İnci gibi insanlar var. Belki bu videoyu izleyenlerden de vardır. Onlar da aynı duyguları hissetmiştir diye inanıyorum. Ama abla olmak biraz da anne yarısı olmaktır. Ben her zaman ona inanırım. E, ablası olanlar daha iyi bilirler zaten. Abla anneden sonra gerçekten ikinci bir annedir herkes için. O zaman ne diyelim? Ee, ablalarımızın kıymetini bilelim. Gerçekten ne kadar güzel yürekli, ne kadar güzel e, harika ablalarınız vardır eminim. Onlara gidin, sarılın ve sevdiğinizi söyleyin. Henüz geç değil diye düşünüyorum. Ee, Naci'nin gitmesine sebep olan Han'a gelecek olursak, Han gerçekleri ablasına hala söyleyemiyor. Yani şunu söyleyeceksiniz arkadaşlar. Naci hasta ve sen görmeden önce, yani buraya gelmeden önce bu hastalığı vardı. Bunun suçlusu sen değilsin. Sadece hastalığının son zamanlarında seninle birlikte olmak, seninle vakit geçirmek istediği için buradaydı ve şimdi gitmesi gerekiyor deseydiniz her şey bu kadar saçma sapan bir hale dönmezdi. Evet, bunu söyleselerdi Safiye onun gitmesine izin verir miydi? Yoksa daha mı kötü olurdu bilmiyorum ama hayatın bazı gerçekleriyle de artık yüzleşmesi gerekiyor. Yani bugün Naci ölmese yarın babası ölecek, belki bir başkası ölecek, bir başkasının başına bir şey gelecek. Bunu önleyemezsiniz. Yani bazı şeyler önlenemiyor maalesef hayatta. Ne kadar önlemek isterseniz isteyin, ne kadar sevdiğiniz kişinin acı çekmesine engel olmaya çalışırsanız çalışın, bir gün bir yerde patlak veriyor. Üzgünüm. Yani bazen o acıyı çekeceğini, gözünüzün önünde eriyip biteceğinizi de bilseniz bile bile onun, o gerçekle yüzleşmesine izin vermeniz gerekiyor. Bu arada Safiye biliyorsunuz Naci gittikten sonra peşinden gitti. İnci'nin yardımıyla tren garına kadar gitti. O sevginin aslında nelere kadir olduğunu bir kez daha gördük. Nasıl gördük? Dışarıya çıkamayan, karşı e, otele bile zorla giden Safiye arabayla tren garına kadar gitti. Sevdiği için mücadele etti. Ama sonunda maalesef en azından şu an bildiğimiz kadarıyla mücadelesini kaybetti. Burada İnci'yi tebrik ediyorum. Gerçekten bu bölüm ya böyle gidip İnci'ye sarılasınız geldiği bir bölümdü. Her ne kadar zaman zaman sevmediğim bir karakter olsa da İnci bu bölüm gerçekten böyle bir kalbimi çaldı diyebilirim. Neden? Yediği tokada rağmen, yaşadığı sıkıntılara, ilk bölümden bu bölüme kadar bütün problemlere rağmen Safiye'nin yanında oldu, aşkın yanında oldu. Onun da mutlu olması için elinden geleni yaptı. Bu yönden İnci'yi buradan e, kucaklıyorum. Sevgi sunuyorum İnci'ye diyebilirim. Son olarak tabii ki hepimizin canını yakan bir sahne daha. Gülben, Esat ve Esra üçlüsünün olduğu sahneye geleceğim. Ah, oysa ne kadar mutluydu. Esat'ın getirdiği hediyelerle ne kadar mutlu olmuştu. E, kendi kendine totemler yapıyordu Gülben. İşte şu olursa Esat beni seviyor. Televizyonda Türkan Şoray çıkarsa Esat beni seviyor. Ablam bana seslenirse Esat beni seviyor gibi totemler yaptı ve hiçbirisine aslında içten içe inanmadı. Hep kuşku duydu, hep korktu. Yeniden inanmaktan korktu aslında Gülben. E, korktu, başına geldi mi? Gelmedi aslında ama işte Esat'ın sırf Esra'ya yardım olsun diye yanında kalması, sonra onunla karşılaşması, Esra'nın sarıldığını görmesi Gülben'in maalesef yaşadığı psikolojik travmayı öne çıkardı ve yeniden altını ıslatmasına sebep oldu. Hem de apartmanda, hem de Esat'ın gözünün önünde, hem de kendinin baş e, düşmanı demeyeceğim ama rakibinin gözünün önünde yaşadı bunu ve artık çığlık çığlığa bağırdı.
Ah, eminim şu an yorumlarda Esra'ya herkes yine kan kusuyor. Esra'ya herkes yine beddualar ediyordur. İtiraf edeyim, Esra benim dizide en sevdiğim <laughs> karakterlerden birisi ama bu bölüm ben de artık sinirlenmeye başladım arkadaş. Yani siz de ya bir araya gelin ya da ayrılın. Yani Esat da iyice ya Gülben'e, Esra'ya, Gülben, Esra. Ee, senden bir halt olmaz, onu anladık. Bir karar verseydin keşke. Esra kal dediği zaman eğer Gülben'e karşı bir şey hissediyorsan kalamam deyip gidecektin. Esra'ya karşı hala hislerin varsa Gülben'e hediyeler almayacaktın. Ki zaten şunun mesajını geçen bölümde vermişti. Sosyalleşmek adı altında aslında Gülben'le görüşüyordu. İşte Gülben'in yalnız olması, Gülben'in kimseyle görüşmemesi, dışarı çıkmaması falan filan. Bir nevi yardımseverlik yaptı Esat kendi kendine ama çok yanlış kişiye yaptı. Bunun da ilerleyen bölümlerde nasıl sonuçlanacağını çok merak ediyorum. Gülben çok büyük depresyon yaşayacaktır diye tahmin ediyorum açıkçası. Bu bölüm bu kadardı. Umarım yorumlarımı beğenmişsinizdir. Sizler de lütfen yorumlarınızı eksik bırakmayın. E, alta yorumlarınızı yazın. Kanalıma abone olun, beğenin, videoları paylaşın. Bunlar sizin için çok basit ve çok sıradan şeyler. Ama benim için çok önemli ve beni kamçılayan şeyler. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta tekrar analiz bölümümüzde ve hafta içerisinde de farklı videolarla görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.